Fetö bitmedi, yenileri türedi. Haçlı lejyonerlerinin 15 Temmuz 2016'daki vekaleten işgal teşebbüsünün üzerinden 7 yıl geçti. Yıllardır devam eden mücadele sonrasındaki fotoğrafa bakıldığında fitne çınarının sadece dallarından bir kısmının budandığı görülmektedir. Ana gövde aynen durmaktadır. Yani sadece suça bulaşan örgüt üyelerini cezalandırarak FETÖ'yü yok etmek mümkün değildir. Hukuki mücadele elbette değerlidir ancak bununla birlikte FETÖ'nün temellerindeki ihanetler de ifşa edilerek toplumdan ayrışması sağlanmalıdır. Oysa FETÖ'yle mücadele sadece buzdağının görünen kısmına yönelik bir sığlıkta yürütülmektedir. Asıl FETÖ, 1960'lara kadar inen ve hala zararsız olarak bilinen bölümde gizlidir. Hizmet cemaati olarak başlamışlardı, büyüyünce yabancı istihbarat örgütleri tarafından FETÖ'ye dönüştürüldü yaklaşımı, bu örgüte yardım ve yataklık anlamında bir saptırmadır. FETÖ hıyanetinin asıl gövdesi, İslamiyet'e yönelik operasyonların yapıldığı hizmet ambalajlı hıyanet dönemidir. Devlete ve iktidara yönelik olmadığı için mücadelede milat olamayan dinler arası diyalog adındaki haçlı saldırılar karşılıksız kaldığı sürece FETÖ'yle mücadelede geçici etkili narkoz mesabesinde kalmaya mahkumdur. Bunun için Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Diyanet'in yıllar önce açıkladığı raporlar yeterli değildir. Bu raporların gereği yapılmalıdır. Sağlam kaynaklardan alınan doğru din bilgilerinin herkese ve özellikle de çocuklarımıza öğretilmelidir. Bugün en tehlikeli salgın haline gelen din istismarını önlemenin tek yolu, İslamiyet'in doğru olarak öğrenilmesini ve yaşanmasını sağlamaktır. Bugün profesör, alim, hoca gibi etiketlerle ortalığa saçılan nice enfeksiyonlu tipler, İslami kuralları lastik gibi sündürerek yaptıkları ucuz yorumlarla popüler olmaktadır. FETÖ'nün yaptığı gibi İslamiyet'i bize ulaştıran binlerce alimi yok sayan bu reformcular, kendi sapık düşüncelerini İslam diye yaymaktadır.
Ve şimdi de şahsım da dahil çağımız İslam nesillerinde büyük emekleri olan zat-ı âlileri.
Haçlı Siyonist İttifak, İslamiyet'i yozlaştırmaya yönelik reform projesini aynı sinsi yöntemlerle içimizdeki yeni taşıyıcılar üzerinden devam ettirmektedir. Gerçek İslami bilgilerle tahkim edilmeyen beyinler, bu uzaktan kumandalı çakma alimler tarafından ifal edilmektedir.